Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bu Türk medyası içinde İsrail yönetiminin bilinçli bir biçimde 7 Ekim 2023 Hamas saldırılarını kullanarak Batı Şeria'da ilhak programını başlattığını ifade eden tek yayın organı bizim burası. Yani neden anlamıyorum. Benim mütevazi çalışma odamda sadece dünyayı yakından izleyerek ulaştığım bir takım analizler başka daha güçlü yayın organları tarafından niye Türk kamuoyuyla paylaşılmıyor, o da merak konusu. Belki de bir kadrolardaki ciddi sorun ve zafiyetlerden kaynaklanıyor. Mesela dün ben bu Beşar Esed'in Rusya özel temsilcisi Alexander Lavrentiev'le yaptığı görüşmede söylediği Türkiye askerini çekerse ben Türkiye ile her şeyi konuşurum falan babındaki konuşmasını bu şekliyle verdim. Yani esasında Türkiye'nin askerini çekebilecek bir durumu olmadığını belirterek baktım Hürriyet başta olmak üzere herkes işte Beşar'dan zeytin dalı, ben Türkiye ile konuşurum. Kardeşim niye söylemiyorsun adam askerini geri çekerse gelirim oraya diye. Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız. Geçelim. Şimdi Bezalel Smotrich denilen bir faşist var biliyorsunuz, Maliye Bakanı İsrail'in. Aynı zamanda bu adamı Netanyahu hükümeti ve İsrail ordusu, İsrail Savunma Bakanlığı ordusunun bünyesindeki işgal toprakları yönetimi sivil başkanlığına getirdi. Ne demek bu? 1967'den bu yana o bölgelerde işgal altındaki Filistin topraklarındaki bütün faaliyetleri koordine eden İsrail ordusu bu yetkisini bir faşiste devretti. Bu faşistin ana özelliği de bütün oyunu yani oy potansiyelini Itamar Ben-Gvir denilen yol arkadaşıyla beraber faşist hareketten ve özellikle de Yahudi yerleşimcilerden alıyor olması. Zaten bu adamın bir konuşması yayınlandı biliyorsunuz CNN International'da. Bunların hepsini anlattım size. O yüzden söyledim. Bunlar Batı Şeria'yı ilhak edecek diye. Orada diyor ki biz diyor birkaç yıl içinde diyor oranın diyor nüfus yapısını değiştireceğiz. Yeni Yahudi yerleşim birimlerini yasal olarak yapacağız ve sonuçta oradakiler azınlığa düşecek Filistinliler yahut da göç etmek zorunda kalacak.
Bir Filistin devletini önlemenin birinci koşulu Batı Şeria. Onlar tabii Judea ve Samaria diyorlar. Batı Şeria'yı biz diyoruz. Judea ve Samaria'da Yahudi yerleşiminin ve Yahudi yönetiminin oluşmasını sağlamaktır diyor. Adam bunu açık ve net bir toplantıda anlatıyor. Yalanlamadı zaten. Evet dedi, ben öyle düşünüyorum dedi. Ben dedi Batı Şeria'yı ilhak edeceğim dedi. Bu kadar net. Bakın şakayla konuşmuyoruz. Böyle bir çaba <clears throat> tahmin edemeyeceğimiz kadar büyük bir yıkım getirir Filistin'e. Yani Batı Şeria, Gazze'de yaşanılan katliam ve Gazze'de yaşanılan yıkım bu oluşacak yeni yıkımın yanında solda sıfır kalır. Böyle bir duruma doğru gidiyoruz. Aynı Bezalel Smotrich dün çıktı akşam saatlerinde dedi ki İsrail hükümeti bugüne kadar yasa dışı olduğu ileri sürülen 5 Yahudi yerleşim birimini yasal kabul etmekte ve artık oraların yasal statüsüyle devam etmesine karar vermektedir dedi. İlhak başladı. Daha bir hafta, 3-4 gün önce dedim ki bu Batı Şeria'yı bunlar punduna getirip Amerika ile falan anlaşarak ilhak edecekler. Ramallah falan filan kalmayacak. Ne Mahmut, ne o işte Filistin lideri, ne şu ne bu. Hiçbiri kalmayacak. Bunu söyledik. Bakın adamlar Avrupa Birliği'nden Yahudi yerleşim birimleri nedeniyle yaptırım gören bir devlet. İşgal topraklarında üretilmiş İsrail malları Avrupa pazarına giremez. Buna rağmen gözlerinin içine baka baka ilhak sürecini başlattı. Nerede Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Ürdün, Mısır, Cezayir? Nerede bu Araplar? Soruyorum, gerçekten merak ediyorum. Bakın benim Azerbaycan'daki, Türkmenistan'daki, Kazakistan'daki bir Türk'ün parmağı kanasa benim burada burnum kanar. Bunlar gözlerinin önünde ilhak kararı alınmış, çatır çatır devam ediyor. Yahudi yerleşim birimlerini yasallaştırmak demek, o Yahudi yerleşim birimlerinin Batı Şeria'da işgal topraklarında bulunan arazilerinin İsrail'e devredilmesi demek. Bu kadar basit. Bunun miktarını arttırdığınız zaman geriye Filistin kalmıyor zaten.
Hikaye böyle çalışıyor. Bir de utanmadan bu türlü şeylere karşı çıkıyor diye Filistin yönetimine de ekonomik yaptırım getirmiş Bezalel Smotrich denilen faşist. Bir de böyle bir durum var. Filistin Kurtuluş Örgütü Yüksek Komite üyesi Vasıl Ebu Yusuf çıkmış, diyor ki, ne desin adam? Arkaya bakıyor kimse yok, sağa bakıyor kimse yok, sola bakıyor kimse yok. Bir de böyle bir durumu var Filistin'in. Yani Filistin halkını katleden sadece İsrail değil, onu anlatmaya çalışıyorum. Muhammed bin Selman, Muhammed bin Zayed'ler, Kral Abdullah'lar, diktatör Sisi'ler, hepsi bu kepazeliğin içinde ortak. Ortak hepsi. İsrail hükümeti yasa dışı olarak yapılmış 5 Yahudi yerleşim alanının kararname ile yasal hale getirdi. Aynı zamanda Filistin yönetimine karşı da yeni yaptırımlar başlattı. Bu Gazze'de başlayan soykırım harekatının Batı Şeria'da devam etmesidir. Öyle diyor Vasıl Bey. Aslında işgalci devletin yönetimi tarafından alınan bu kararlar soykırımın coğrafya tanımadan bütün Filistin halkına karşı nerede bir Filistinli yaşıyorsa orada başladığını ve sürdüğünü göstermesi bakımından önemlidir. Filistin yönetimi diğer dost güçlerle birlikte bu yönetimin uluslararası mahkemelerde gereken cezayı görmesi için çalışmalarını sürdürecektir. Özellikle Gazze şeridinde halkımıza karşı gerçekleştirilen insani kıyımın takipçisi olacağız diyor. Bu adam bunu diyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Bir tek belki de Türkiye'ye güvenebilir, güvenebiliyorsa bilemiyorum. Bu arada İşçi Partisi lideri soldaki Yair Golan diyor ki, hükümetin Batı Şeria'daki Yahudi yerleşim yerlerini yasallaştırması fiili ilhak anlamına gelmektedir. Milyonlarca Filistinlinin yaşam hakkı elinden alınıyor. Bu ilhak programı yalnız Batı Şeria ve Kudüs'ü etkilemez. İsrail vatandaşlarının da güvenliğini kökten sarsar, çocuk ve torunlarımızın hayatını tehlikeye atıyoruz. Artık bu Siyonist hayaller bitmelidir diyor. Bunu da İsrailli bir işçi partisinin lideri söylüyor. Yani Araplar susuyor, bu adam konuşuyor. Böyle de bir durum var. Bu arada ben size söylemiştim. Bu 7 Ekim saldırısının perde arkasında bence İsrail derin devleti saldırının olacağını biliyordu ve bunu kullanarak bütün bu programları devreye sokmak için önlemedi demiştim. İsrail Yüksek Mahkemesi İsrail Devleti'nin neden bugüne kadar 7 Ekim Hamas saldırıları ile ilgili bir araştırma komitesi kurmadığının hesabını en geç 28 Temmuz'a kadar mahkemeye vermesi gerektiğini karara bağladı. Yani diyor ki sen diyor bu komiteyi neden kurmadığını bana anlatacaksın. En geç 28 Temmuz'da. Bu arada Erdoğan'ın da katılacağı tabii NATO'nun 75. yıl dönümü çerçevesinde bir Washington'da NATO zirvesi var. Oraya bazı ülkelerin Dışişleri Bakanları da çağrılmış. Çağrılanlardan biri de İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz. Anlaşılır gibi değil. Hoşça kalın.